Evet, şimdi sekizinci bölümdeyiz. sekizinci bölümümüze girmeden önce Yunus Emre'den güzel bir sözle başlamak istiyorum. Elif okuduk ötürü, iyi kötüyü götürü, yaradılanı severiz yaradandan ötürü. Evet dostlar, ikinci güzel bir hadis ve ayet olduğu bilinen, birbirinizi sevmedikçe iman etmiş sayılmazsınız. İman etmedikçe cennete giremezsiniz. Güzel deyişidir ki insanlar birbirleriyle sevdikleri nimeti paylaşarak sevdiklerini de birbirlerine ispat edebilirler. Cenab-ı Mevla Allah'ın kendilerine verdiği nimetlerden, helal olanlarından sevdiklerine paylaşabilen, sevdikleriyle paylaşabilenlerden eylemesi arzusuyla sekizinci bölümümüze başlıyoruz. Yasin suresi sekizinci bölümü elli birinci ve altmış sekizinci ayetler. Meali: Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Sura üflenmiştir. Artık onlar kabirlerinden kalkıp Rablerine doğru koşmaktadırlar. Derler ki, vay başımıza gelenlere! Bizi yattığımız yerden kim diriltip kaldırdı? Rahman'ın vaat ettiği işte bu. Peygamberler gerçekten doğru söylemişler. Olup biten yalnızca bir ses ama ardından onların tamamı birden toplanmış olarak işte huzurumuzda, huzurumuzdalar. Bugün hiç kimse en küçük bir haksızlığa uğratılmaz. Sadece yapıp ettiklerinizin karşılığını görürsünüz. O gün cennetlikler safa sürmekle meşguldürler. Kendileri ve eşleri gölgelik yerlerde tahtlarına kurulacaklardır. Orada onlar için her tür meyve vardır ve bütün istekleri yerine getirilir. Engin merhamet sahibi Rab'den gelen söz şu olacak: Selam size ve ey günahkarlar, siz bugün şöyle ayrılın denir. Ey Adem oğulları, size şeytana kulluk etmeyin. O sizin için apaçık bir düşmandır. Bana kulluk edin. Doğru yol budur dememiş miydim? Nitekim o şeytan sizden nicelerini saptırdı. Hiç aklınızı kullanmıyor muydunuz? İşte size bildirilen cehennem Bu, İnkarcılıkta ısrar etmenize karşılık girin oraya. O gün onların ağızlarını mühürleriz. Yapmış olduklarını elleri bize anlatır. Ayakları da tanıklık eder. Dilesek dünyada da gözlerini büsbütün kör ederdik de yolu bulmak için koşuşurlardı. Ama o takdirde nasıl görebileceklerdi ki? Yine dilesek oldukları yerde onların mahiyetlerini değiştirirdik de taş gibi artık ne ileri gidebilirler ne de geri dönebilirlerdi. altmış sekizinci ayet. Kime uzun ömür verirsek onu yaratılış çizgisinde tersine çeviririz. Hiç düşünmezler mi? Azim olan Allah doğru söyledi. Tefsiri. Sura üflenip insanlar yeniden canlandığında ve hızla mahşer yerine doğru giderlerken dünyada bu gerçeği inkar edenlerin önce neye uğradıklarını bilmez bir halde birbirlerine olup biten hakkında soru sormaya çalışacakları, hemen ardından da durumu anlayıp derin bir pişmanlık içinde Allah'ın vaadinin ve peygamberlerinin bildirdiklerinin doğru çıktığını itiraf edecekleri canlı bir anlatımla tasvir edilmekte. Böylece öldükten sonra dirilmeye inanma çağrısı soyut bir iman esası düzeyinde bırakılmayıp aklı eren herkesin durum muhasebesi yapmasına ve konu üzerinde daha bir ilgiyle düşünmesine imkan verilmektedir. Ayrıca öldükten sonra dirilmenin sırf geleceğe dönük bir korku motifi olarak algılanmaması için insanın fıtratındaki adalet duygusunu hitap edilmekte haşir, haşir gününün temel özelliği olarak herkesin Yüce Allah'ın şaşmaz adaletinin güvencesi altında bulunduğu, hiç kimsenin en küçük bir haksızlığa uğratılmadan sadece yaptıklarının karşılığını göreceği bildirtilmekte, belirtilmekte. Dolayısıyla muhataplar dünya hayatından sonra böyle bir hesaba çekilmenin zaten gerekli ve hayata anlam kazandırıcı bir safha olacağını düşünmeye yönlendirilmektedir. elli ikinci ayet. Ayette geçen inkarcılara ait sözün buradaki bir gramer özelliği dolayısıyla vay başımıza gelenlere, bizi yattığımız bu yerden kim diriltip kaldırdı? Rahman'ın vaat ettiği hakikatmiş. Peygamberler de gerçekten doğru söylemişler şeklinde anlaşılması da mümkündür. Öte yandan sadece soru sormanın inkarcılara ait Rahman'ın vaadinin bu olduğuna ve peygamberlerin sözlerinin doğru çıktığına dair ifadenin ise melekler veya müminler tarafından onlara verilmiş cevap olması da muhtemeldir. Taberi müminlerin sözü olması ihtimalini daha kuvvetli bulur.
Şevkani yattığımız yer manasına gelen tamamlamadan hareketle bazı müfessirlere herkesin kendi öldüğü yerden, kabrinden kaldırılacağı yorumunu yapmışlarsa da İbni Atiye burada bir ebedi sanat, istiare ve teşbih bulunduğunu yoksa gerçek anlamıyla kabirlerin kastedilmediğini belirtir. elli üçüncü ayette olup biten yalnızca bir ses diye çevrilen cümledeki sayha, bu bağlamda kıyametin kopup hayatın son sona ermesinden bir süre sonra yeniden dirilmeyi sağlayacak biçimde surun ikinci defa üflenmesini ifade etmektedir. elli beş ve elli sekizinci ayetler. Cennet ehlinin durumuna ilişkin genel bir tasvir içeren elli beşinci ayetteki şugul kelimesi sözlükte meşguliyet, eğlenme, oyalanma anlamına gelmekle beraber burada kastedilen mana ile ilgili olarak değişik açıklamalar yapılmıştır. Bu açıklamaların ortak noktası cennetle ödüllendirilenlerin cehennemdekilerin karşılaştığı durumlardan uzak, asla sıkıcı olmayan ve eşsiz haz veren tatlı bir meşguliyet ve nimetler içinde olacakları şeklinde özetlenebilir. Bu sebeple belirtilen kelimeyi içeren elli beşinci ayet, o gün cennetlikler safa sürmekle meşguldürler diye çevrilmiştir. elli yedinci ayetin ilk cümlesi lafzan orada onlar için meyve vardır anlamına gelmektedir. Fakat ifadenin akışı ve bam, bağlamı dikkate alındığında orada onlar için her türlü meyveden, yenecek, içecek, haz verecek her nimetten bir miktar vardır manasının kastedildiği anlaşılmaktadır. elli sekizinci ayetle ilgili değişik izahlar bulunmakla beraber burada önemli olan husus cennet nimetleri hakkında yapılan tasvirlerden sonra Allah'ın hoşnutluğunu kazanmış olma müjdesinin belirtilen maddi nimetlerin hepsinden daha değerli olduğuna vurgu yapılmış olmasıdır. Mealde esas alınan manaya göre yapılan yorumlarda Yüce Allah'ın selam sözünün melekler vasıtasıyla veya vasıtasız olarak cennet ehline ulaştırılacağı belirtilir. Farklı bir gramer tahliliyle buradaki selam kelimesi elli yedinci ayete de bağlanabilmekte ve bu kelimenin baş sözlük anlamlarına göre istedikleri her şey saftır, şaibesizdir, İstedikleri her şey verilecektir, teminat altındadır veya onlar için esenlik vardır gibi manalar verilebilmektedir.
Cenab-ı Allah'ın cennet ehlini selamlaması, onlara ne istediklerini sorması ve onların da kendisinin hoşnutluğunu dilediklerini belirtmeleriyle ilgili bazı rivayetler için, cennet nimetleri hakkında bilgi değerlendirmeleri için Bakara yirmi beş, Zuhruf altmış sekiz ve yetmiş üçüncü ayetler. elli dokuzuncu ayet. Bu sözle ilgili belli başlı yorumlar şöyledir. İyi kişilerden ayrılın. Tek başınıza durun. Müminlerin arasına karışmayın. Her türlü güzellikten mahrum kalın. Her bir inkarcı grup ayrı ayrı dursun. Müminlere söylenen güzel ve iltifatkar söze mukabil günahkarlara da bu şekilde hitap edileceği, böylece elli dördüncü ayette belirtildiği üzere herkesin dünyada yaptıklarına göre muamele göreceği anlaşılmaktadır. altmış ve altmış yedinci ayetler. Şeytana kulluktan maksat onun kışkırtmalarına kapılmak ve tehlikelerine, te- telkinlerine uymak, Allah'a isyan teşkil eden buyruklarını yerine getirmektir. Başta şirk ve inkarcılık olmak üzere günahları bağışlanmayanların işitecekleri azara değinilen bu ayetlerde kendilerine verilen cezanın yadırganacak bir şey olmadığı, şeytana kulluk edilmeyip yalnız Allah'a kulluk edilmesi gerektiği konusunda vakti zamanında gerekli uyarıların yapılmış olduğu belirtilmektedir. İnsanlar arası ilişkilerde sorguyu sorguya çekmenin normal yolu sorgulanan kişiye sorular yöneltmesi ve onun bunlara cevap vermesidir. Bazen sorgulanan kişi muhatabını yanıltabilir veya ağır baskı ve işkence altında dahi doğruyu söylememekte direnebilir. Hele yalancı şahit bulabildiğinde gerçekleri saptırması daha da kolaylaşır. altmış beşinci ayette hesap gününün bu dünyadaki tasavvurlarımıza göre düşünülmemesi ve gün bütün hakikatların ayan beyan ortaya çıkacağının iyice kavranması için mutat konuşma organının bağlanacağı, ağızların mühürleneceği, başka bazı organların, ellerin dile geleceği ve yalan söylemesi asla muhtemel olmayan tanıkların bulunacağı, ayakların şahitlik edeceği belirtilmektedir. Nur suresinin yirmi dördüncü ayetinde dillerin sahipleri aleyhine tanıklık edeceğinin belirtilmesinin bu ayetle çelişmediği, çünkü orada münafıkların durumundan söz edildiği hakkında. Genellikle altmış altı ve altmış yedinci ayetlerinde ahiret hayatında ilişkin bir anlatım olduğu düşünülmüştür. Fakat bu ifadeler inkarcılardan söz eden kırk beş ve kırk sekizinci ayetlere ve özellikle dileseydi Allah'ın doyuracağı kimseleri biz mi besleyeceğiz diye nankörlük edenleri eleştiren kırk yedinci ayete bağlamak ve şöyle açıklamak mümkündür. Evet, ahirette bütün gerçekler açığa çıkacak. Fakat biz dileseydik şimdi de onların gözlerini büsbütün siler, kör ediverirdik de yolu bulmak için koşuşurlardı. Bu ise imana zorlamak olurdu. O kadar açık kanıtları görmeyen veya görmemekte direnen o basiretsizler bunu böyle yapabileceğimizi nasıl idrak edecekler ki? Aynı şekilde dileseydik onlar varlık türü olarak değiştiriverirdik de oldukları yerde donup kalırlar. Artık böyle münkirlik edemezlerdi. Bu yapılmıyorsa yapılamayacağından değil, cezalarının ahirette verilmesinin irade buyurulmasından dolayıdır. altmış altıncı ayet bütün insanları kapsayacak tarzda. Dileseydik gözlerinin önüne inkar perdesi çeker, basiretlerini bağlardık da artık hiç kimse doğru yolu bulamazdı. Bir düşün, o zaman yolu nasıl arar dururlardı? Ama bu durumda nasıl göreceklerdi ki? Şeklinde de açıklanmıştır. Burada asıl amacın müminlerin dikkatini şu noktaya çekmek olduğu söylenebilir. İman ve inkar konusunda sağlanan seçim imkanı bir hikmete dayalıdır. Dünya hayatı iyiyi kötüden ayırmayı sağlayacak sınav alanı olarak düzenlenmiştir. Şu halde imanlı insanlar birçok eziyetle karşılaşsalar da Allah'ın yardımından ümit kesmeden azimle tevhid mücadelesine devam etmelidirler. altmış sekizinci ayet. Cenab-ı Allah dilediği insanlara daha gençlik çağındayken hayatını sona erdirmekte, dilediklerine de uzun ömür vermektedir. Fakat uzun ömür vermesi insanın asla ölmeyeceği anlamına gelmemekte. Aksine yaşlanan kimse gün be gün ölüme yaklaştığının alametlerini daha iyi görebilmektedir. Önceki iki ayetle bağ kurularak yorum yapılacak olursa bu hatırlatmadan başlıca iki sonuç çıkarılabilir. A. Dilediği kişilerin gençlik hatta çocukluk çağında hayatını sona erdiren Yüce Allah elbette altmış altı ve altmış yedinci ayetlerde belirtildiği üzere inkarcıların gözlerini kör edip imana gelmelerini sağlayabilir veya daha dünyadayken cezalarını Verebilirdi. Ama o insanları böyle bir zorunluluk altında bırakmamış, onları doğru yanlış iyi kötü ayrımı yapacak kabiliyetlerle donatmıştır. Ve insana uzun ömür verilmesi kendisi için ileriye dönük bir teminat olmayıp, aksine hayatın sonlu olduğunu da açık biçimde görme imkanı sağlamaktadır. Şu halde inkarcıların dünyada kendilerine tanınan fırsatı ve sureyi bitmez tükenmez bir sermaye olarak görmeleri büyük bir yanılgıdır. Ayette onların akıllarını kullanmamaları ve bu gerçekler üzerinde düşünmemeleri kınanmaktadır. Daha genel bir yorum yapılarak bu ayete inkarcılıkta ısrar edenlere Yüce Allah'ın insanı halden hale soktuğu açıkça ortadayken bu realite üzerinde düşünüp onun öldükten sonra diriltilmeye de kadir olduğunu anlamazlar mı? Tarzında bir eleştiri yönelttiği de düşünülebilir. İbn Aşur ise burada şöyle bir mananın bulunduğu kanaatindedir. Onlardan uzun ömür verdiklerimiz altmış altı ve altmış yedinci ayetlerde belirtilenleri yapmıyorsak bu sırf mühlet vermemize rağmen hala inkar ve kötülükte direnmeleri yüzünden zelil ve yenik düşmelerini sağlamak içindir. Kur'an'ın insanın organik ve zihinsel yeteneklerinin gitgide zayıflamasına değinen ve ileri yaşlılık çağını ömrün en düşkün dönemi olarak niteleyen ifadeleri için Nahl suresi yetmiş ve Hac suresi beşinci ayetlerine bakabilirsiniz. Evet, sekizinci bölümümüzün de sonuna geldik. dokuzuncu bölümde buluşmak ve devam etmek duygu ve düşünceleriyle şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.